Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Seyit Ahmet.
Ben de Semih.
<laughs> Bugün sizlere bir merhaba videosu çekelim dedik. Semih'cim, Live for Speed'e geldin mi arkadaşım?
Efendim. Oğlum hangi server söyle daha amına koyayım ya.
Türkiye gezinti pist. Arkadaşlar bu arada bende direksiyon seti var.
Yavşak oğlum yavşak. Zengin piç o, zengin piç.
Yok arkadaşlar, ödünç aldım. <laughs> Zenginliğimden değil, zenginlere.
Arkadaşın zengin o zaman.
Arkadaşım zengin olabilir, o beni ilgilendirmez.
Direkt pis mi lan?
Aa yok, gezinti pist kardeşim.
Ya ananın amı.
Semih'cim küfür etme bak.
Ya sanki tövbe benim ağzımı şimdi açtırma Seyit.
Arkadaşlar size bir merhaba videosu çekelim dedik. Ninja kaplumbağa kaplumbağa <laughs> Ninja tosbağalardan işte.
Gezinti. Ninja Tosbalar yok amına.
Tosbağa da acı.
O ne?
Kanalın adı Tosbağa. Ninja Tos.
Biliyorum.
Kimin?
Bizim kanalımızın adı Tosbağa. Ninja Tos.
Amına yarış dolu diyor ya.
<laughs> Za X'de.
Çık. Şeye gel oğlum. Artı on sekiz drift pist var ya.
<laughs> Artı on sekiz driftsiz adamsın. Dur hemen arkadaşlar, bir dakika oğlum. Denk. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Semih'cim ne? Aha, arkamda Bay Arap. Arkadaşlar bende bir bende Murat yüz otuz bir yaması vardır.
What what what. Ben de Peugeot yüz altı.
Her türlü gider yani. Arkadaşlar videoları ben çekeceğim, bilginiz olsun. Çünkü bir...
Ben de çekebilirim yani.
sen çekme Semih. Arkadaşlar benim ekipmanlarım daha iyi ve daha kalitelidir.
Al işte zengin piç. Ya ben yani ben boşuna demiyorum buna piç diye.
<laughs> Semih bak yandan yandan geçiyorum, haberin olsun.
Sikimi geç.
Ay ya.
Yarramın kafası. Sen kimsin?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Sen kimsin? Kimsin?
Banko serimiz Live for Speed olacak. Çünkü biz Live for Speed'de az şerefsizlik yapmıyoruz. Bütün adamların önüne kırıyoruz. Hatta şimdi yapsak mı yapmasak mı? Semih.
Ya kısacası bize hep oç diyorlar.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi banko serim benimki de yenilemiyor.
Oğlum arabayı yenilemiyorum.
Banko serimiz olacak.
Ben yeniledim.
Bir de arkadaşlar biz bu oyunun prosu olduk artık.
Aa oğlum ya.
Da vurmasana.
Çıksana.
Yar tövbe estağfurullah ya. Gel lan, kapışıyor mu? Ka kapışıyor mu lan, gel.
Hile açmadım. <laughs> Almış eline direksiyon setini, gel kapışıyoruz.
Gel kapışalım gel.
Oğlum direksiyon senin de seti de fena oluyordur ha. Az ula bir seni izleyeyim bakayım.
Gel kapışalım.
Az çevir direksiyonu hafif.
Dur hafif hafif çevir. Geldin mi?
Aha. Hafif hafif çekir, çevir bakayım. Ha, hafiften gaza bas.
Şu an gaz veriyorum.
Oğlum yavaş yavaş gaz bas işte.
He dur lan, dur dur.
Arabayı bire tak, yavaş yavaş gaza bas.
Hay lan el freni, el freni çek. Dur lan aynen. Nasıl pampa?
Ya abi çok seviyorum ya. Fakirin tekiyim o.
<laughs> Ya işte ama. Bir günkü çerez paramı vermedim ve gittim direksiyon seti aldım.
Oğlum arabayı şöyle yap, basık yap arabayı. Şey, sertlik ayarında yumuşak yap, sıfır yap, tın tın git böyle yavaş yavaş.
Arkadaşlar bir evet. Şimdi Semih'cim ne yapalım? Bir, bir piçlik yapalım ama nasıl bir piçlik yapsak?
Oğlum serverda bir kişi var, nasıl piçlik yapacağız?
O zaman bir dahaki videomuzda yaparız.
Aynen.
Bundan sonraki videomuz ne olacak Semih?
Eee o bilmiyorum.
<laughs> Bok da çıkabilir yani.
Düşünürüz oğlum, sıkıntı yok.
Sıçan adam.
What what ananın
Bakalım ben yan bile vermiyorum yani. Direksiyonu kıvırıyorum, kendisi dönüyor.
siktir ya.
<laughs> Arkadaşlar bu arada benim sesim ne kadar niye böyle acayip. Hastayım, gripim. Yaz gribine yakalandım. Aslında bu grip sesim normalden daha iyiydi. <laughs> Semih ne oldu ya Semih?
Bekle sen bekle, götünü siktim şimdi bekle.
<laughs> Egzoz dumanı yutuyorsun ya, hayırdır?
Götüne sokacağım o egzoz borusunu bekle.
<laughs> Arkadaşlar biz Tofaş hastasıyız ama arkadaş da gitmiş Peugeot yapmış. <laughs> Bayağı rap.
Bekle oğlum, götüne sokacağım o egzozu bekle.
<laughs> La yapmışsın. La dur la dur. Aa, fuck you fuck you fuck you.
Dedim ben sokacağım.
Aa.
Pislik.
Pislik harbiden. Arkadaşlar bu arada yanımda Furkan var. Senin kanalın Türk işi.
Türk işi oyun.
Heh. Güzeldir arkadaşlar. İyidir. Türk işi oyun.
What ot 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 ot.
Semih. <laughs> Vay yanını çektim Semih. Harbi diyorum iyi oldu yani.
Distu Seyit Ahmet.
Bana diss attı ama şu an klavyede değilim yani. Ben ona bak.
Disto Seyit Ahmet Mırık.
Hayır yani ben şu an klavyede değilim. Ben şey yapacağım sana.
Ya oğlum direksiyon setinde olsam, ben direksiyon setinde olsam bir yan veririm var ya, aklın durur ha.
O işler öyle olmuyor işte arkadaşım.
Kur'an çarpsın bak bak, Kur'an çarpsın diyor.
Bak Semih, Kur'an çarpsın deme. Olmuyor.
Nasıl olmuyor oğlum?
Olmuyor işte.
Oğlum el frenini normal freni ayarlayacaksın, al sana drift çek daha.
Kardeşim olmuyor, olmuyor. Ben biliyorum, ben debriyajlı çekiyorum drift'i.
Ben yaparsam ama. Yarın ben size geleyim mi lan?
Yarın gelsen ne fayda arkadaşım kalmaya. Direksiyon gidiyor yarın sabah.
Mal nasıl gidiyor? Yarın okula git. Mal yarın okul yok ki.
La biliyorum.
Ee?
E direksiyon sesine arkadaşıma gel. La her neyse Semih ya, biz videoda şu an, haberin var mı? Biz merhaba videosu çekiyoruz.
Anasını Anasını.
Ot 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 ot.
Ninja tos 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 sik Türkçenin ebesini siktim. Ninja tosbalar.
Ya Ninja, Ninja, Ninja. Tospa'nın İngilizce anlamı ne amına?
Tosba İngilizce anlamı neydi ya?
Sincap
Turtle, turtle şey. Kaplumbağa, tos.
Tartıl. Yok. Yok elmalı turt amına koyayım.
<laughs>
İsviçre Almanca.
Sem
Ya oğlum iğrençleşme. Benim beş beş yaşımdan beri var bu oğlum.
<laughs> Arkadaşlar Semih'in böyle bir huyu var, durmadan <laughs> yapıyor. Semih bir yapar mısın?
Bak ya hatırlatıyorum bak.
Bir yapar mısın? Bye.
Oba ne drift çaktım la.
Aynadan çektim. Bir yapar mısın Semih?
Ney?
<laughs> Arkadaş.
Abi ya videoyu izlemeyecek.
<laughs>
<laughs> Az yavaşla da bir drift atalım.
Biz size de...
Az dur la, önünden drift çekerek geçeyim az dur.
La az bekle sen dur da ben köşeye çek köşeye çekelim, arkadaşlar da görsün.
Tamam çek.
Fakir piç seni.
Sonunda
Çektin mi yavrum?
ben onu yakınlaştırıyorum.
Furkan tamam hadi prosun da. Tövbe estağfurullah. Bekle aşkım bekle.
Çektin mi?
At bakayım driftini. Bir dakika atma, aynayı yukarıya kaldıracağım. Bir dakika dur.
Tamam mı?
Bir dakika dur, taklaya geleceksin. Bu neydi lan? Dur, taklaya geleceksin.
Ya oğlum X'e bassana onlara şey değiştirebiliyorsun.
Dur. Dur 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 buldum. Gel bakayım. Elfomuzu da çekelim. Bay Arap. Şimdi Bay Arap. Helal olsun sana. Helal olsun.
Alkışlamaya gerek yok anlaşıldı.
Alkışlara gerek yok ya. Geri zekalı bir yan veremedin.
<laughs> Hadi lan oradan sıfıra sıfır verdim.
Arkadaşlar işte ben de aynaya kekocanlar gibi yapıyorum. Çaktırmayın.
Az dur la, zil çaldı ama.
Zil çaldı. Evet arkadaşlar, Semih'in kapısı çaldı ve tekrardan devam ediyoruz. Semih ben uzun yolun başındayım.
Bekle geliyorum.
Dur la ben de bir drift atayım.
Olmuyor ki, daracık alan. Vay Arap kardeş nasılsın ya? Hadi bakayım geç beni.
Az dur bakayım.
Hadi bak. Aç bakayım hilelerini. <laughs> Arap kardeş neredesin? Arap kardeş. Bay Arap.
Tozuna bak görürsün.
Tozuma bakayım. <laughs> Kendi kendine laf soktu geri zekalı bu çocuk.
Aynadan çek aynadan.
Aynadan çekiyorum, sen rahat olsana. Şu an çekiyorum. O nasıl yandı be? Senin baban da mı yancıydı be?
Vallahi bilmiyorum. Opel Astra ile yanlıyordu. <laughs>
Be lütfen ikinci reklamımızı vermeyelim. Zaten bir tane reklam verdik durduk yere. Türk işi, Türk işi oyun mudur nedir?
Ne verdik lan?
Telif mi istesen ki? Telif hakkı istiyor lan çocuk şimdi.
Ne oğlum ya arıyorlar. He?
Telif hakkı isteyecek şimdi çocuk.
Patlatırım beni.
Oğlum <laughs> geri zekalı mısın lan sen? Reklamı verdirmek isteyen sensin.
Mal ben mi verdim reklamı? Sen verdin lan. At kafa.
Semih hadi beni bulsana.
Tamam lan bulurum.
Yakışıklı çocuk.
Bulurum.
Taptan bulmak yok ama.
Ne bulacağım oğlum taptan? Ben bu haritayı ezberlemişim.
Ben de ezberlemişim kardeş.
Tamam dur olduğun yerde bulayım.
Tamam durdum.
Durdun mu?
Durdum.
Yo hareket ediyorsun hala.
Yo.
Hareket ediyorsun lan.
Hayır ya vallahi bir şey çabalamıyorum ki ben şu an.
Hareket ediyorsun.
Etmiyor. Bak yine pite girmiş, görüyor musun sen?
Yalancının.
Bak kardeşim. Hareket.
Dur olduğun yerde.
Şu an durdum.
Dur ya yürü git oğlum ya.
<laughs> Taptan.
Aa, baksana drift çekiyorsun şu anda.
Taptan bak bak.
Ma ana, bak, ana. Yemin ediyorum sana tavdan bakmıyorum. Seninle biz yarıştık ya bir sefer.
He.
Sarı renkle gözüküyorsun sen. Diğerleri turuncuyla gözüküyor. Anla, anlıyorum yani.
Ee, ben gerizekalı değilim diyorsun.
Yani.
Ninja Tosbalar. Kanka bu arada kanalımızın ismine sokayım ya. Ninja Tosbalar. Çok yaşa. Semih yanıma gel de videoyu bitirelim hadi. Uzun yolun sonu.
Arap yanımda. La gitme geri zekalı. İçindeki insan sevgisine sokayım ya. Şöyle dur bakayım yanıma. Façalı ama façalı bir şekilde dur. Ya geri zekalı mısın oğlum? Fallarını yak.
Buradan yakayım.
Bay Arap ve Bay Yayam. Oğlum vurma geri zekalı. Ya her neyse arkadaşlar, bugün bir merhaba videosu çekelim dedik. Biraz kötü de olsa da oğlum dur, el freni çek, gidiyor bu araba. Kötü de olsa artık böyle değil mi Semih?
Hı hı.
Hı hı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.